Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün This War of Mine serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Artık büyük ihtimalle son bu hikayenin sonunda olabilir arkadaşlar. Çünkü iki kişi açtı, bir kişi kalırsak işimiz ciddi anlamda zorlaşacak. Umarım kısa bir bölüm olmaz. Yani öyle ümit ediyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Bizim şu Katya'yı iyileştirmemiz lazım. Roman işi zor. Yaşaması. Zaten çok aç. Yemek lazım. Bizim önceliğimiz arkadaşlar ne malzeme yapmak ne şey yapmak. Yemek artı şeyi iyi tutmamız lazım. 11 olduğunda günü bitireceğiz. Sen yağmaya çık aynen. Dikkatli ol, demir istasyonu çıkmış. Onu fark edemedim. Belki de şimdi açıldı. Orada parçalar gelecek. Ona bir bakış atarız. Oh, yemek bulduk. Bu bize bir tık iyi gelecek. En azından bir kişiyi aç bırakmayız. Bence zaten açlıkta sıkıntı olmaz. Şurada şey var. Tamamdır. Yemek. Vallahi şart. Gel şunu bir açmaya çalış. Küreğin de artık yavaş yavaş da sona yaklaşıyor. Yani belki bizim işimiz bizi yaklaşıyor zor. Bir sürü yemek konusunu bir türlü düzgün yapamadık.
Gel bakalım şuraya. Hızlıca bir araştır. Burada kavga ediyor. Onun için aşağıya inmeyeceğim. Çıkışa doğru koş. Bakalım. Başımıza ne iş gelecek bu yerde. Gel sen yemeği ye. Gel sen de yemeğe. Uyanmak mı istiyorsun? Zaten. Tek sana kaldık. Bunu da bırakacağım. Hiç konuşup da kendimi doğru çekemem. Gün ilerlesin yavaştan. Büyük ihtimalle biz bir sonraki günde Roman'ı kaybedeceğiz. Katya'da gitme ihtimali yükseklerden bir tanesi. O da 200 güne kalmaz. Bir dahaki başlangıcımızda seride artık son iki tane seri kalmış olacak. O zaman yapacağım şeyler çok belli arkadaşlar. Full yemeğe abanacağım. Bakacağım mesela. Yemek varsa ilk önceliğimiz yemek olacak. Sonra geri kalan ne varsa topluyorum.
Zlata gel. Gelin mi sen? Neymiş? Yapacak bir şey yok zaten, biz çıkarsak da ne olacak ki? Hava daha soğuyor. Ha, bizimkiler sarhoş oldu. Bak sarhoş olurken de ilerleyebiliyorsun. İyi o zaman. Ne yaparsanız yapın. Hayda, sarhoş olduğu için hiç ilerleyemedik. Ben onun sarhoş olduğunu tahmin etmedim ki. Yemek falan bir şey zannettim. Vay hain. Ölecek dediğimiz kişi ölmedi. Sen de yat suda. Ölecek dediğimiz kişi bizi soydu ya. Bir şey olur mu? Bunu yap. Suya doğru bantlamaya gel. Zlata'yı bu gece çıkartırız.
Araya bir ölsün. Zaten iki tane var. 9'a düşmüş, biraz tehlikeli. Yok, ben bu hikayeyi nasıl iyi yapacağımı dair bir fikrim hiç yok. Gerçi reset zaten büyük ihtimal son bölüm olacak. Ben her yere gidip yemek şeyini düzeltmemiz gerekiyor. O zaman günü bitir. Ne yapalım? Şehir hastanesi. Hadi sus. Bıçağı da ver. Koş koş. İşte böyle vururum. Sakin bir şey yapma dedi. Arkasına geçtim. Vura vura indirdim. Kartiye bir ihtimal birisi gidecek. Hasta, yaralı. Sen de gel bir hareket et. Tamamdır. Bir iki güne kalmaz bunlar hepsi biter arkadaşlar. Bu bölümde finishlemeye çalışacağım arkadaşlar. Gitmediğimiz her yere bir uğrayalım. Kartiyenin şansı hiç zor. Hiç yok. Ya da bizi soyup kaçacak. Kandırıyorsa bize eğer. Birisi geliyor.
Yemek ihtiyacımız var. Sargı bezine ihtiyacımız var. Buna karşı iki tane ayı verebilirim. Olmaz diyor. Da ne verelim? Al. Zaten bitecek şansımız. Gel. Yemeği ye. Sargı bezini sar ve yat. En azından Zlati'yi son hayata tutmaya çalışalım. Ve sargı bezini sar. Geldi yat. Katiye bay bay diyeceğiz. Belli oldu. Takas diyor. Süre ilerleyelim. Bıçağı da ver. Bazen işi yarıyor. Güzel. Küreği almıştık. Şunu da bir açalım. Burada bir şey yok ama açamıyoruz. Vurmasaydım daha iyiydi.
Bence fena iş yapmadık. Ziraat da geri döndü. En azından benim mantığım da birazcık iyi gitti ama eyvah. Hava da soğudu zaten, bizimkiler çok hayatta kalmazlar. Katya gitti. Bizimki depresyondan çıkamazsa yandık. Yani önce şu yemeği ye. İkisi bir derece. Tüm ne varsa hepsini şey yapacağım. Yakacağım. Gel şuraya. Ancak iki tane. 5 tanesini bir yap. Zaten 15 gün dayanmışsın. Biraz daha dayan. Ne olacak? Gel şuraya. Altını yapmıyorum. 5 tane şundan yap. Uğraş. Gün nasıl geçecek yoksa? Biraz da yakma şeyine gidelim. Şu an 0 derece bizi öldürecek. Bu soğuk hava içinde çok da odun parçası falan toplamamız gerekiyor. Şimdi 10 olacak. Yavaştan yatmaya yerdeyiz. Gel şuraya.
Gel şurada dinle. Hava bence ısınır. 4, 5, 6, 7, 8'de kaldı. Kimse de gelmedi. Müzik kulübüne gidelim. Varsa sıkıntı yaratırız. Orada su getirse gel. Sudan mı? İçeride bir şey yok. Saldırgan olmaz da bence. Gel bakalım şuraya. Yemek. Bak şimdi şu yemekleri alacağım. Gel şuraya. Güzel yemekler de çıktı. Şunu aldık.
Geliyor mu arkamdan? Bizim kız koşu koşu kaçtı. Zlata ölmeyecek. En azından öyle tahmin ediyorum. Zlata helal olsun, ayakta kaldın. O zaman videoyu burada bitirelim. İzleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.